Sevgili arkadaşlar, akciğer kanserinde hastalarımız bize müracaat ettiklerinde kitleleriyle birlikte ameliyat alıyoruz. Bazen tanıları olmuyor. Tanısız girebiliriz ameliyata. Öncelikle göğüs duvarının içerisinde bir kamerayla bakıyoruz. Akciğerin durumuna, ondan sonra lezyonun yerleşim yerine örnekleme yapıyoruz. Tam bir akciğer kanseri tedavi yapmayı planlıyorsak bu tip hastalarda muhakkak tanı elimizde olması gerekiyor. Çünkü enfeksiyöz hastalıklar başka şeyler de aynı nodüllere neden olabilir. Ve biz elimizde bir tanı olmadan akciğer dokusunu çıkartmıyoruz. Burada hastamızda önce göğüs kafesine kamerayla girdik, lezyonun yerini tespit ettik ve doku örnekleri aldık. Patolojinin yapacağı değerlendirmede yeteri kadar materyal olsun diye biraz fazla aldık. Sonucunu bekliyoruz. Bu sonuca göre ameliyatımızı şekillendireceğiz. Ümit ediyoruz bu hastamız için çok güzel bir ameliyat yapacak ve tam şifa sağlayacağız.